Şoray buraya nasıl geldi? Seni nasıl buldu? Şoray uzun yolda.
Beni İbrahim var, bizim buralı doktor Halid'in İbrahim var. Ona demişti. O getti onu buraya. İki kere geldi hem bu o buraya. Ya,
Seni tanıyınca senin konuşmaları.
Ya iki kere geldi. Bir arpa biçiminde geldi. Millet tarla taban ekmeği yiyordu o zaman. Güzden neye kalktıydık. Onda. Bir o zaman geldi. Bir de kar vardı, o zaman geldi. Düğün neyi yaptılar. Ondan yalandan, Yalandan düğün yaptılar, biliyor musun?
Burada teşkilatı görünce.
Ondan.
Senin videolar ama hala şu an yaygın.
Yaylı yaylı.
Şoray Uzun Yolda'dan programından şu an daha çıkıyor.
O şimdi İstanbul'da ola.
İstanbul'da program yapmıyor.
Yapmıyor.
Ben yapıyorum artık programı.
Ondan gene İstanbul'da o gene yapıyor oralarda. Nesi yapmıyor o? Diyorsun ya, benim bebe tam bu kadaraydı, benim torun. Bu kadaraydı, tam bu kadana. Bu kaç yaşında?
Bu 4 yaşında.
Ha, iyi, bu kadaraydı. Şimdi askere gidecek yeniye benim bebeğim. Torunum. Allah'ını E?
15 sene ne oldu o zaman? 15 sene olmuş rahat.
Fazla oldu.
4-5 yaşındaysa.
16 sene, 16 sene ne oldu? Dedim ya. Ona da muhtarına küsüdük. Muhtarı razı olmadı. Hacı Mahmut. İşte öyle şey yaptık yavrum. Orada odada şey ettik. Köy odasında, daha şurada oda var.
Ha, bu odada mıydı?
He. Bu odadaydı daha.
Gel bir gel, ikiniz bir atışın gelin.
Gevezelik yapıyorlar bunlar. Kendi kendilerine.
Kim gevezelik yaptı?
Gel nene gel, otur yanına bir.
Vallahi sizi şikayet edeceğim. İkinizi de şikayet edeceğim.
Beni de katıyor.
İkinizi de edeceğim, ikinizi.
Beni mi katacak yalnız?
İkinizi de şikayet edeceğim.
Et kız et.
Gideceğim Kızılcahamam'a yarın.
Cehennemin korunu et.
Git cehenneme kız.
Şikayet
Çek cehennemi. Çek cehennemi. Gidin cehennem olun. O bir geldi geçti yavrum. O de geldi geçti.
O zaman şuraya.
Baba, ben ne yok?
Cehennemde olsun. Vallahi bak ikinizi de şikayet edeceğim. İkinizi de.
Jandarmayı çağır.
Manyaklık yapman yapman. Bir daha bu haltı yemek. Bunları temizliyordum. İki çocuk geldi, biliyor musun? Ama ortalık soğuk, ben kafamı şöyle örttüm, kafamı bülledim. İki çocuk geldi şuradan.
Mustafa hoş geldin dedim. Ebe biz Mustafa değiliz dediler. Biliyor musun?
He.
Meğerse
Oğlum şu
ayı vuranları şey diyorlarmış, takip ediyorlarmış onlar. Ben de üşümüşler.
Yiğit.
Ben de üşüdüm. Gelin yavrum dedim. Gelin çıkın da dedim, yemek yiyin dedi. Şey, çay içemin dedim. Ben çay içmedim dedim. Öyle deyince bebelerin canına minnet oldu. Biri konuşmuyor, biri bilmiyor bizim dilimizi. Geldiler buraya.
Suriyeli miymiş?
He?
Suriyeli miymiş?
Bilmiyorum galiba. Ebe dedi, ben öğretmenim dedi. Yalanımış. Ondan ben de onları çıkardım. Bir tıkım yemek yedi, şey, çay demledim. Ondan püskürt ettim, yedirdim, içirdim. Bunlar meğerse ayı vurularsa ayıyı bulacaklarmış da bizim köyün adamlarını mahkemeye vereceklermişti.
He.
Galiba. Ondan ormanı gezmişler. Ondan benim sonra bana bağırdılar, ettiler. Ya seni kese kalalardı, ya seni asa kala. Ama keserlerse kesinler, benim neyim kesecekler dedim.
Her şeyini alırlar ki kesmezler mi seni?
Ondan keserlerse kesinler dedim. Aman yavrum. Şimdi temin bunları çeşmenin yanına bir oğlan geldi. Nerelisin dedim. Dedi, Gölbaşlıyım ebe dedi. Nereye giden dedim. Sorgun Barajı'na gidiyorum dedi. İyi yavrum dedi. Tamam dedim.
Hı.
İşte diyeceğim yavrum. Soruyorlar bana nerelisi dedi. Ebe şöyle şöyle diye. O günler geçti.
Namın var namın.
Namın var. Senin de yani bir konuşkanlığın var.
Ha, güdük değil namın çıktı.
Ben varıverdim şuraya.
Bir de orayı çek. Oğlum bir de orayı çek.
Göbelesin.
Çek çek.
Çek çek de gitsin. Zaten her tarafa ilan oldu o.
Sen oldun, ben olmadım. Abi atışsın.
Sen oldun Eylan.
Bir atışsın ha. Atışsın diye diyorum ben size ha.
Sen oldun Eylan.
Vallahi sen de fenasın.
Ben olmadım ki.
Sen iyi bir şey değilsin.
Şurayın peşine düşen. Ağzını tut.
Ha. Bir dövsünler şunlar. Şuraya otur gel.
Güdüyle biz dövüşmeyiz.
Güdü otur bir güdüyle bir atışın ha.
Git cehennem kırına gitsin be. Git, git oradan git.
Onlar birbirini çok sever çok. Baksana bak.
Sevmediğim adam benim başıma bela
Bak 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 bak.
Dökülü kalsın başı.
oluyorsunuz ya. Git cehennem kırına git. De şu Osman enişteyi çık götür. <laughs> Halı yıkayanları gördün mü orada?
Bırak Onlarla selamlaştı.
Dur dur oğlum şunları dövüşsün. Ebeyle dövüşeceğim.
Oraya geldim halı yıkayanların yanına.
Hı.
Bunların başında.
Ebeler yan yana çektiler bak.
Onlar benim akrabam.
Bizim
Allah aşkına cehennem ol. Bir tane de yoldan belden bir adam görürsen Allah çarpsın sana. Şikayet edeceksin herkesi sana.
Cehennemin körüne şikayet.
Git pislik.
Senin şurayın götünde gezdiklerini unutur mu?
Manyak. Ben şurayla gezdimse o benim evladım.
E bu da evladın.
Ben bu evladım ama sen öne gelene vay filan gelen bilmem ne.
Bak.
Böyle elin arabasına biniyorum Mustafa'nın.
Yala. Kimin arabasına?
Mustafa'nın şeyi bilmem ne. Bırakın Allah'ını seversen.
Kimsenin arabasına bu deli kulu kız da dedi de dön onun adetini etti.
İyi çek, iyi çek.
Gözler
Ne bu ki?
Kız mı kaldı? Otur yanım.
Ha beni kendine bulaştırma. Al makineni de defol git. Şimdi sopa vuracak. Vallahi sopa atacaksın şimdi. Anana babana da ailene de çok selam söyle.
Ah ebem ah. Aleykümselam.
Allah hata kaza da vermesin yavrum.
Amin ebem, sağ olasın.
Ya. Allah'ım hata kaza vermesin yavrum.
Seni buldum, mutlu oldum.
Allah Allah hata kaza vermesin yavrum.
Oralarda görüyordum. Amin.
İşte o zaman gençlikte bir vardı.
Amin ebem.
Şimdi baba ondan keli ben şu gözümden ameliyat oldum. Safra kesemden ameliyat oldum. Şu gözümden ameliyat oldum. Yavrum hastanelerde Ya hastanelerde şeyde şeyde işim bitti.
Geçmiş olsun. Allah şifalar versin.
Ama.